Herkese merhaba. Yolda karşılaştığımız herkes altın fiyatının ne olacağını soruyor. Uzunca bir süre altın paylaşımı yapmadık çünkü fiyat beklentimiz yoktu. Altın hakkında vatandaş arasında beklenti büyük olsa da bize göre durum böyle değil. Ons altın fiyatları eğer Orta Doğu'daki bu karışıklık olmasaydı bin altı yüz dolar seviyesine doğru geriliyordu. Altın yatırımı için doğru zaman bu yılın kış aylarıydı. Gram altın bin yüz bin iki yüz bandında gezinirken alım yapılabileceğini ve satış hedefinin de bin altı yüz bin yedi yüz aralığı olduğunu dile getirmiştik. Bizi takip eden izleyicilerimiz kazandılar. Bir süredir de altın yatırımını kimseye önermiyoruz. Ancak bu Orta Doğu'daki karışıklık çözülemez ve sorun büyürse altın fiyatları daha da yükselebilir. Bugün bu konuyu ele alıp önümüzdeki haftalarda altın fiyatlarının seyrinden konuşacağız. Başlamadan önce kısa bir not düşelim. İzleyicilerimiz için bir Telegram grubu oluşturduk. Telegram grubumuzda anlık gelişmeleri ve günlük borsa ve hisse analizleri gibi başka diğer önemli konular hakkında analiz ve öngörülerimizi hızlı olarak paylaşabiliyoruz. Açıklama kısmındaki linkten siz de bu gruba üye olabilir, anlık gelişmeleri takip edebilirsiniz. Altında kısa vadede kazanmak için doğru zamanda yatırım yapmak gerekli. Analizlerimize göre bu yıl altın yapacağı primin yüzde yetmiş seksenini yaz aylarına kadar zaten yaptı. Dikkat ederseniz birkaç aydır altın fiyatları yatay seyrine devam ediyordu. Dolayısıyla bu fiyatlardan altın getirisinin yıl sonuna kadar en çok yüz iki yüz lira arasında kalmasını bekliyoruz. Yeni izleyicilerimiz için dile getirelim. Altın etkisini daha çok uzun vadelerde göstermekte. Altın prim yapma şekli daha çok kademe kademe yükselerek olmakta. Yüksek oranda değer artışını uzun süren yatay fiyat hareketi izliyor. Kısa vadeli kazanç düşünmeyenler Türkiye şartlarında altın yatırımlarını her zaman değerlendirebilirler. Kanalımızda bu konuda detaylı analizler mevcut. Bunlardan bir tanesini bu videomuzun devamına iliştirdik. Orta uzun vadede konut fiyat artışını altın fiyat artışı ile karşılaştırdığımız bu videomuzu dileyen izleyicilerimiz izleyebilirler. Şimdi gelelim altın fiyatlarının seyrine. Orta Doğu'daki savaş ve karışıklığın uzun süreceğini ve yayılacağını düşünmüyoruz. İsrail'in çevresini kuşatan ülkeler Rusya ve Çin bloğunun desteğini almadan İsrail'e savaşa kalkışmazlar. İran, Hizbullah'ı kullanarak bir şeyler yapmaya çalışsa da Hizbullah'ın bir terör örgütü olduğunu Türkiye dahil birçok İslam ve Batı ülkesi kabul etmiş durumda ve bu anlamda Hizbullah üzerinden gidilebilecek hiçbir şey yok. Bu karışıklık sona erdiği zaman altın fiyatları yeniden aşağı yönlü seyrini sürdürmeye devam edecek. Peki neden böyle düşünüyoruz? Şimdi savaş harici gelişmelere bakalım. Ons altında önümüzdeki bahar yaz aylarına kadar bir şey beklenmemeli. Bunun en önemli nedeni Amerika'da enflasyonun düşmemesi ve bu yüzden faiz oranlarının uzun bir süre yüksek seyretmesinin gerektiğine kesin gözüyle bakılması.
Yüksek faiz oranları doları güçlendiriyor ve oradan da hazine tahvillerini yükseltiyor. Elde tutmanın hiçbir getirisi olmayan altın fiyatları ise bu yüzden düşüyor. Gelen verilere baktığımızda Amerikan ekonomisinde bir soğuma sinyali de gelmiyor. Gelen her bir verinin ardından dolar yeniden zirveye taşınıyor. Yakın zamanda bu rüzgar tersine dönecek gibi de durmuyor. Örneğin bu çalışmanın hazırlandığı sıralarda parakende satış verileri beklentinin yine oldukça üzerinde geldi ve bu da dolar ve on yıllık Amerikan hazine tahvillerini yeni zirvelere taşıdı. Bu arada Amerikan tahvilleri son on yedi yılın zirvesinde seyrediyor. Ons altın gerçek primini Amerika'da enflasyon kontrol altına alınıp faizler yeniden düşmeye başladığı zaman yapacak. Şu anda ana yön yatay ve aşağı. Şimdi altın fiyatlarının ikinci belirleyicisi olan dolar lira kurundan bahsedelim. Seçim sonrası dolarda yirmi altı yirmi sekiz lira arasında bir hedefin olduğunu dile getirmiştik. Dolar yaz ayları boyunca bu hedefte tutundu. Ancak sonbaharda yirmi sekiz sınırına yaklaşmaya başladık. Peki dolar burada tutulacak mı yoksa yirmi altı yirmi sekiz bandı korunmaya devam mı edecek? Enflasyonun düşürülebilmesi için kurun bu aralıkta tutulması hayati öneme sahip. Dolar lira kuru yirmi sekizi geçip otuz bandına doğru ilerlerse enflasyondaki düşme olasılığı sadece hayal olarak kalacak. Bunu bilen Şimşek kuru yirmi altı yirmi sekiz bandından tutmaya çalışacaktır. Bunu başarmak için yurt dışından para gelmesi gerekmekte. Burada gözlerinizi orta vadeli planı açıklayan Erdoğan ve Mehmet Şimşek'e çevirdiğimizde Şimşek Orta Doğu'dan elli bir milyar dolarlık bir yatırımın ülkemize geleceğini dile getirdi. Eğer bu gerçekleşirse dolar yirmi sekiz lirayı geçmez ve bu olursa gram altın fiyatları yatay aşağı yönlü seyrini korur. Ancak dolar yirmi sekizin üstünde serbest bırakılır ve dolara müdahale edilmezse gram altında az da olsa yavaş yavaş artışlar görürüz. Saray enflasyonu düşürmekte kararlıysa dolara müdahale etmeli. Sürekli ciddi oranda değer kaybeden bir dolar kuruyla enflasyonu kontrol altına alma şansınız yok. Bunun için ülkemize sıcak para çekilebilmesi hayati öneme sahip. Evet, bu çalışmamızda önümüzdeki haftalardaki gram altındaki beklentimizi dile getirdik. Toparlarsak iki bin yirmi üç yılı için gram altın priminin büyük çoğunluğunu yaptı ve bize göre yüz iki yüz liralık bir ilerleme potansiyeli kaldı. Ancak finansal piyasalar olduğu gibi ülke içi ve ülke dışı siyaset ve politikada oldukça hareketli. Dolayısıyla anlık gelişmeler karşımıza bambaşka bir sonuç çıkartabiliyor. Burada belki de hatırlamamız gereken en önemli şey kısa vadede altının biraz riskli bir yatırım aracı olduğunu ve bu yüzden yüksek kazanç beklentimizin olmaması gerektiği. Ama orta ve uzun vadeli altın yatırımı düşünenler bunu gönül rahatlığı ile yapabilirler. Bu videonun ardından uzun vadede altın fiyatlarını gayrimenkul ve araç fiyatları ile karşılaştırdığımız çalışmamız gelecek. Altın yatırımlarını seviyorsanız bu çalışmaları da mutlaka izlemelisiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni analizlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
üç. Yüzyıllardır farklı coğrafyalarda, farklı dinlerde gizemi ve güzelliği kabul edilen sayı. Alaaddin'in Sihirli Lambası masalında üç dilek tutulması telkin edilir. bir, iki ya da beş değil, her zaman üç şans verilir. Rüzgar türbinleri de beş değil, dört değil, üç kanatlı olarak tasarlanırlar. Bütün nesneler en boy, yükseklik olarak üç boyutlu tamamlanır. Biz de üçün bu gizemli varlığından etkilenip altın serisi çalışmalarımızı üçlemeye karar verdik. Bu çalışmamızda herkesin tekrar tekrar sorduğu ama cevabı olmayan meşhur soruyu cevaplandırıyoruz. Altın mı almalı yoksa dolar mı almalı? Evet, başlıyoruz. Kısaca hatırlayalım. Altın serisinin bu ilk videosunda altın fiyatlarının dünya dinamiklerini inceledik. Anlık fiyatlar ve piyasanın gazı ile hareket edip taklaya gelmeyin dedik. Ve uluslararası piyasalarda düşüş trendinin yıllarca sürebileceğini belirttik. Altın serisinin bu ikinci videosunda gram altının yurt içindeki fiyat oluşumunu anlattık. Altını pahalı alanlar üzülmesin. Eninde sonunda artacaktır. Yatırımcısına güzel kazanç sağlayacaktır dedik. Altın yatırımı yapanların bu iki videoyu baştan sona izlemelerini tavsiye edip sorumuza dönüyoruz. Altın mı almalıyız yoksa dolar mı? Mayıs iki bin sekizde bir lira iki kuruşa bir dolar alsaydınız Ekim iki bin yirmide yani on iki yıl sonra sekiz lira otuz altı kuruşunuz olurdu. Aynı tarihte otuz beş liraya bir gram altın alsaydınız iki bin yirmide beş yüz altı liranız olurdu. Dolar yaklaşık yedi kat artmışken altın tam on dört kat artmış. Yüzdeye vuralım. Son on iki yılda dolar beş yüz doksan yedi değerlenmişken altın yüzde bin üç yüz otuz beş değerlenmiş. Kazanan altın. Son beş yılı analiz edelim. Mayıs iki bin on beşte iki lira altmış altı kuruşa bir dolar alsaydınız Ekim iki bin yirmide sekiz lira otuz altı kuruşunuz olurdu. Aynı tarihte doksan dokuz liraya bir gram altın alsaydınız iki bin yirmide beş yüz altı liranız olurdu. Dolar yaklaşık üç kat artmışken altın beş kat artmış. Yüzdeye vuralım. beş yılda dolar yüzde iki yüz on dört değerlenmişken altın yüzde dört yüz on bir değerlenmiş. Kazanan altın. Son iki yılı mercek altına alalım ve siz sıkmamak için sadece sonuçları verelim. Ekim iki bin on sekiz, Ekim iki bin yirmi tarihleri arasında dolar yüzde kırk dokuz kazandırmışken altın yüzde yüz otuz üç kazandırmış. Kazanan altın.
Son bir yıla ışık tutarsak eğer dolar yüzde on iki değerlenmişken altın yüzde yirmi yedi değerlenmiş. Kazanan altın. Gördüğünüz gibi son on iki yılda analiz ettiğimiz tüm vadelerde rakamlar bize altının her vadede daha çok kazandırdığını ve enflasyona karşı değerini daha iyi koruduğunu gösteriyor. Peki neden? Bunun altına yatan en önemli faktör altının iki bin on ikiden beri uluslararası piyasalarda değerinin yükselmesidir. Hem altının dolar değerindeki artışı hem de doların lira karşısında değer kazanması neticesinde altının T L fiyatları yukarı alarak duble etki yemekte. Böylece daha yüksek kazanç sağlamakta. Ancak unutmayalım, kısa vadede ters etki de duble olacaktır. İşte bu yüzden kısa vadeli yatırım yapmak her yatırım enstrümanında çok riskli olabilir. Daha önemlisi ister altın ister dolar. Doğru zamanda ve doğru fiyattan alım yapmak hayati öneme sahiptir. Hangi yatırımı yaparsanız yapın ama zamanlama konusunda yanlış analizlere kulak kabartıp piyasanın da gazına gelip ani karar vermek kısa vadede yüzde doksan beş hüsranla sonuçlanır. Diğer önemli nokta ise yatırımınızda kısa vadeli hedeflememeye çalışın. Yani yatırımınızdan getiri elde etmek de beklentiniz en az bir yıl veya daha uzun süreyi kapsasın. Yatırımda doğru zamanlama konusunu başka bir çalışmamızda paylaşacağız. Evet, bugünlük bu kadar. Ekonomi bilen kız cebinize artı etki yaratacak bir şeyler mutlaka söyler. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Aşağıda yorum ve görüşlerinizi paylaşırsanız bundan mutlu oluruz. Sevgi ve sağlıkla kalın, hoşça kalın.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul Ataköy'de yüz metrekare büyüklüğünde standart bir dairenin fiyatı bugünün parası ile yaklaşık on altı bin liraydı ve gram altın o günlerde bir lira altmış beş kuruştu. Ataköy'de ortalama bir daire yerine dokuz kilo altı yüz doksan yedi gram altın alsaydınız iki bin yirmide tam dört milyon sekiz yüz kırk sekiz bin beş yüz liranız olurdu. Üstelik vergisi yok, aidatı yok, yıpranması, eskimesi yok. Şu anda Ataköy'de aynı ayarda ortalama bir daireyi bir milyona alabilirsiniz. Kaldı mı geriye dört milyon keş para cebinize? Altın. Asırlık geleneksel yatırım ve birikim aracı. Evlilik ve sünnet düğünlerinin vazgeçilmez katılımcısı.
Her vatandaşın çeyrek altın ile ilgili iyi ya da kötü bir anısı mutlaka vardır. Alana, elinde tutana kahkaha attırmasa da yatırımcısını uzun vadede her zaman güldürür. Bu videoda altın fiyatlarının uluslararası piyasada iki bin yirmi yılındaki fiyat hareketlerini ve önümüzdeki haftalarda dünya piyasalarında altın fiyatları ne olabilir konusunu anlattık. Şu zamanlarda altın fiyatlarının can çekiştiğinden ve daha da düşebileceğinden bahsettik. Tarafımıza o kadar çok mail ve yorum geldi ki ve bu yorumlardan anladığımız vatandaş fiyatı dört yüz elli beş yüz lira bandında çok alım yapmış ve zarar var. Bu yüzden gram altın fiyatlarının ne olacağı merak ediliyor. Bu çalışmamızda önümüzdeki birkaç aylık dönemde yurt içinde gram altın fiyatları ne olabilir konusunu işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Cebinize net artı sağlayacak ekonomi kanalı Ekonomi Bilen Kız'a hoş geldiniz. Amacımız cebinizi ilgilendiren her konuda herkesin anlayabileceği biçimde sizi aydınlatmak ve doğru karar almanıza giden yolda size ışık tutmaktır. İyi haberimiz şu. Dünya piyasalarında genelde altın fiyatları uzun süren can çekişme dönemleri yaşarken gram altın lira bazında genel olarak sürekli değer kazanmış. Dünya piyasalarında altının ons fiyatı zikredilir. Bir ons yaklaşık otuz bir gramdır. Bugünün fiyatları ile bir ons altının dünya borsalarındaki fiyatı bin sekiz yüz on altı dolar. bin sekiz yüz on altı doları otuz bir grama bölersek bir gram altının elli sekiz dolar olduğunu buluruz. Bunu da bugünün dolar kuru olan yedi lira ile çarparsak bugün gram altın fiyatı dört yüz dokuz lira oluyor. Eğer dolar T L kuru dokuz lira olsaydı gram altın beş yüz yirmi üç lira olurdu. İşte bu yüzden gram altının T L karşılığını belirleyen şey dolar kurudur. Dolar kuru arttıkça altın fiyatı da artar. Azaldıkça altın fiyatı düşer. Bu yüzden Türkiye'de önümüzdeki dönemde altın fiyatını belirleyecek en önemli faktör dolar kurunun seyridir. Öncelikle en kötüyü düşünelim ve gram altın en çok ne kadar düşebilir bunu değerlendirelim. Bu videomuzda pandemi süreciyle birlikte altın fiyatlarının neden yükseldiğini anlattık. Önümüzdeki birkaç aylık süreçte altın pandemi öncesi rakama düşse ve dolar kuru da en dip tahmin altı buçuk T L'ye gerilese en kötü tahmin de yıl içinde gram altının en dip seviyesi üç yüz on üç lira olacak gibi duruyor ve bu en kötümüz.
Ortalama tahmin de önümüzdeki üç dört ayda altın bin yedi yüz bin yedi yüz ellili seviyelerde tutunsa ve dolar kuru da yedi yedi buçuk seviyelerine gezinse önümüzdeki birkaç aylık süreçte altın üç yüz doksan dört yüz yirmi bandında gezinecek gibi duruyor. Bu da ortalama fiyat tahminimiz. Ülkemizde iki bin yirmi bir yılı içinde dolar kurunun seyrini ve dolayısıyla altın fiyatını yukarı yönlü ve aniden değiştirebilecek dört ana faktör var. Halk Bankası davası, S dört yüz füze sorunu, Türkiye'nin Doğu Akdeniz petrol arama girişimleri ve Merkez Bankası rezervleri. Açıkçası bu durumlardan ne sonuç çıkacağını öngörmek zor ancak şunu söyleyebiliriz. Batı ile ilişkilerimizde yaptırımlar gündeme gelir ve ilişkilerimiz bozulursa tüm analistlerin öngörüsü kurda yukarı yönlü bir hareketlilik olacağı yönünde. Bu durumda gram altında artacaktır. Eğer tersine bir gerginlik olmaz, faizler bu seviyede kalırsa altın üç yüz elli bandına doğru düşebilir. Altının beş yüzlü seviyelere çıkması için dolar T L kurunun da dokuz on T L seviyesine doğru hareketlenme olması gerekli. Bu seviyeleri konuşmak için daha çok erken. Bahar ayı ile birlikte daha net bir tablo çizebileceğiz. Bu videomuzda iki bin yirmi bir yılında dolar kurunun ne olabileceğini konuştuk. Merak edenler bu videomuzdan detaylı bilgiye sahip olabilirler. İyi haber ise videomuzun başında anlattık. Uzun vadeli altın her zaman fazlasıyla kazandırır ki bu örnekte bir gayrimenkul yatırımından bile daha fazla kazandırdığını gösterdik. Ama kısa vadeli düşünenler için bu seviyeler şu anda ne satım ne alım için uygun gibi görünüyor. Zararda olanlar eninde sonunda ve uzun vadede yüksek kazanç elde edeceklerdir. Bu yüzden lütfen moralinizi bozmayın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ekonomi bilen kız cebinize artı etki yaratacak bir şeyler mutlaka söyler. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Aşağıda yorum ve görüşlerinizi paylaşırsanız bundan mutluluk duyarız. Hoşça kalın.